Şimdi beş taş öğreneceğim. Ama kendim biraz yapacağım. Bakın şimdi. Of, olacak olmuyor. Bir, iki. Oo, yaptım.
Hadi bakalım. Şimdiki çocuklar beş taş bilmiyor ya. Değil mi?
Evet. Ama ben evet.
Biz eskiden cebimizde, önlük cebimizde hep beş taş, beş tane taş olurdu sürekli. Ve oynardık sürekli okulda.
Siz oynardınız biz eskiden.
Evet. Biz eskiden.
Şimdi daha
Hadi beceremedim.
bir tanesi yaptım arkadaşlar gördü.
Hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım. Hadi.
Olacak.
Öğreneceksin. Az kaldı. Hadi bakayım.
Bir, iki.
Göstereyim mi ben?
Uf.
Cık denmez. Hayır denir. Hadi.
Bir.
Aferin. Bravo.
Tam yakaladım.
Evet.
Son. İki tane kaldı.
Evet. Hadi bakayım. Aferin. Az kaldı. Az kaldı.
Öğreniyorum.
Az kaldı, öğreneceksin. Öğrenirsen arkadaşlarına da öğretebilirsin.
Evet öğreteceğim. Yani çilere öğreteceğim mesela. O da oynarsa tabi. O hep erkeklerle oynuyor ya.
Erkek olduğu için olmaz.
Erkek çünkü.
Hayır, öyle atılmaz.
Of.
<laughs>
<laughs> Gitti.
Ne susun?
Gitti.
Be.
Of.
Ben öğreteyim bir saniye. Al.
Yaptım.
Aferin. Aferin sana.
Hmm, kapattı sandım.
Hadi bakayım. Hı. Aferin.
Şimdi geliyor.
İkileri oynayacaksın şimdi. At. İki iki kapacaksın. Önce bir kapacaksın, sonra iki kapacaksın.
Nasıl yani?
At. Hayır öyle değil. <laughs> Kafamıza atıyorsun.
Benim kafam gitti.
Ver bakayım.
Benim kafam kırıldı.
Tut şunu.
No.
Bak şimdi öğreteceğim sana.
He. Öyle ikili tık kapacağım.
Bak iki, ikiler bu şekilde. Önce iki iki alacaksın.
He. İkili ikili yapacağım.
Üçlüyü.
Şimdi dört.
Hmm. Dörtlü de mi var? Beşli olması la. Var mı beşli?
Hayır yok. O kadar da değil.
Tamam.
Mucize bekleme benden o kadar da. Gördün mü?
Tut. İlk önce az önceki gibi yapacağım değil mi?
Hmm.
Ya, of. Ya, ben bir şununla yapacağım.
Kolunun birini arkaya koyar mısın?
İki.
Tek kolunu kullanacaksın. Tek elini kullanacaksın. Evet.
Uf.
Hadi az kaldı, becereceksin.
Becereceğim.
<laughs> Hadi. Hmm. Aferin.
Şimdi birer mi daha?
Evet. Bu da misina.
<laughs> Gerçi.
Tamam.